Herkese merhabalar. South Park The Stick of Truth'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son okula girmiştik. Kimi kurtaracağız adını hatırlamıyorum. Bilmiyorum. İsimlerle ilgili sıkıntım var. Aklıma kalmıyor isimler. Onu kurtarmak için okula girdik. Okul ilk zindanımız sanırım. Çok zorlu düşmanlar var karşımızda. En sonunda boss'la savaşacağız. Öğretmen Mkay. Onun da adını bilmiyorum. Unutuyorum. Her neyse. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son üç farklı anahtar bulmamız gerekiyordu. İlk baştaki pirinç anahtar. Onu bulduk. Brass key.
Why do stingy people have these kind of stupid rooms where there's nothing to do?
Hizmetli odası. Buralarda bir şey var mı? Bakalım. Var. Loot var. Oo, bebeğim.
Sound off, Sergeant. You drop mud on that one?
Şurada da bir şeylerimiz var. Burası. Evet. Buraya giriyoruz.
He's here! Guard the key!
Şuradan ateş çıkarabilir miyiz? Çıkardık. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Forget the key! Protect the front lines! Well, lucky there was a box of fireworks.
Buf.
<laughs> Yeah, that's funny.
Hiç uğraşmadan geçtik bunlara. Şunları lootlarını alalım. Bütün düşmanlarımız da kırmızı kafa.
Intruder alert!
Az, sensin intruder. Yeni bir dövüşte. Ha, bu niye düşmüş?
Well, here we go again.
Hemen bunun shield'ini kıralım. Butters'la da işini bitirelim. Şu Butters'ın bir büyüsünü yapamıyordum. Hangisiydi o? Şu sanırım.
They're gonna eat you alive in detention.
Evet, A D A D A D yapıp ışık çıktığında left click yapacağız.
By the hammer of letters! I just was seeing if it works.
Bunca zamanda bunu mu yapamadım ben? Ay çok güzelmiş.
Ah!
Blok işinde hala şey değilim. İyi değilim. Oh. Vurdukça da manamız doluyor.
Ah.
Ama hala büyü yapacak kadar mana biriktiremedim. Perfect çıktı. Bunun ikincisi niye öyle onu anlamadım.
My kid looks hurt pretty bad.
Ha. Bu ondan değilmiş şey. Şu.
Your word is the command, my lord.
Sen kimsin? Al sana.
Don't be afraid to ask for help.
Al, al.
<laughs> Yeah,
Hatta hoppa.
Dude, you shit your pants.
that's funny.
Bunu iyileştirmemiz mi gerekiyor acaba?
Don't be afraid to ask for help from your friend.
Ha evet. Body command seçip
Your Pat pat nice. Now that feels better, doesn't it?
Hmm.
Thanks. I thought I was a goner.
Şey, iyileştirdik bunu Butters'la.
There were too many of them. They were too strong. Their hair too red. Maybe you could take the silver key and find the gold key. You can succeed where I have failed.
Silver Key'imizi de aldık.
Free Mackey's prisoners.
Şurada lootlar vardı. Onları da biraz toplayayım. Şşş.
Why, that just be silly.
Sen değil, şu. Bir sürü yeni. Tam on ikiden. Yeni bir şeylerimiz düştü. Onlara bakalım. Saç. Oo, bir sürü. <laughs> Bize kırmızı kafa mı olsak? Yeni maskemiz yok. Bu saç tabii ki olmaz. Bu hala favorim. Hı hı. <laughs> Çok çirkin olduk. Dodgeball. Aa, yeni şey. Range uzaktan silahımız düşmüş. Özelliği de attıktan sonra sanırım başkasına zıplayıp ona da vuruyor. Evet, bunu kullanalım. Bakalım bir süre. Hı. Yok, çıkarmışız bunu. Başka? <laughs> Çok güzel olduk. Saç rengimiz le... Heh, uydu bek. Allah'ım, dünyanın en çirkin insanıyız. Şunu siyah yapalım. Evet, tamam. Heh, şimdi oldu. Sakalımızı da siyah yapalım. Çil istemem çil. Sakal nerede? Şey siyah, pardon. Yanlış tuşa bastım. Tamam, çok güzel <laughs> olduk. Çok çirkin bir adam olduk. Evet, buradan gidebiliriz artık sanırım. Herhangi başka bir şey yoksa. Yok. Kapı nerede? Burada. Bunu da hallettik. Bilgisayar laboratuvarına giremiyoruz.
I sure hope the gold key is in there, or else the quest for the silver key has been all for nothing.
Şimdi geldik mi? Evet. Girmemiz gereken kapı bu. Şurada bir şeyler yanıyor. Ama <laughs> bir şey yokmuş. Girelim bakalım. Burada karşımıza. Ha, altın.
Be careful, douchebag. This is Mackey's lair. One wrong step and we could end up in detention.
Burası şey. Mesaj geldi. Görevle alakalıdır sandım da değilmiş. Burası bulmaca olabilir mi? Yoksa düşüreceğiz mi? Yani düşüreceğiz. Pek bir şey yokmuş. Tamam, bunu da aldık.
Gold key. No human has ever laid hands on it before.
Şurayı da lootlayalım. Lootlamışız.
Let's hope it holds the power to unlock the cafeteria
Kitaplarda bir şey yok. Şurada bir loot bırakmışız. Bir sürü şeyler alıyoruz ama işimize yarar şeyler mi? Galiba değil. Neyse devam edelim. Kafeteryaya gideceğiz şimdi. Evet.
That's far enough, intruder. Where's your hall pass?
Boss!
No hall pass? Then it's time to write you a referral.
Oh, yeah, that's the boss.
Anam silaha bak.
Good luck fighting the boss, okay? You still think this is a game, young man?
İyi şanslar bize. <laughs> Ha korkmuyorum. Batırsın skill'i.
Deadly force is authorized.
Aa hayır.
Roar!
Ha.
Oh, hamburgers.
Şey yapamadım. Atak yapamadım. Şunu atalım bakalım.
Ten demerits.
Bu kadar mıydı? Şimdi Butters'ın şu şeyi yapalım.
I'm just itching to use this referral slip.
üç yüz yirmi sekiz. Abo. Bir saniye. Öncelikle potion içelim çünkü
I see we are at a stalemate.
şey gitti. Canı çok gitti. İnşallah doldur. Doldur. Yeter tamam. Çok güzel. Hemen
By the hammer of Butters.
bunu yapalım.
Ow! I just was seeing if it works.
Perfect Throw da çok gitmedi canı. Ginger Strike. Al sana. Oh! Totona totona. Ah hayır ya. Güç biriktiriyor.
Use your power Hurry!
Ne yapıyorum? Yapamıyorum hiçbir şey. Allah'ım çok gergin. Yakalım mı bunu?
Make my day, kid.
Evet yakalım. Hayır stunlayalım.
Counselor Mackey shall hear of this.
Çok iyi. Kendimizi illetelim.
There you go.
Karşı. Buna mı, bunlara mı gidelim? Bilmiyorum. Hayır, hayır. Pipimiz kalmadı. Pipimiz kalmadı. O zaman vuralım artık. Ne yapalım? Gingerbread hayır. Hayır, hayır.
Tripping, son. Eye for an eye.
Bunda pipimiz kaldı mı? Kaldı. Bir de yakalım bunu. Hasan, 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 Hasan. Yan, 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 yan. Tamam bu gider artık. Bu ikisine kaldı şey.
Yeah!
Aa, çok şey yaptım.
T J!
Erken bastım. Yine basamadım. Can kalktı. Şuna da dodgeball atalım.
I wasn't worthy of the sack.
I hope we didn't hurt you too bad.
Öldürdük. Boss'u öldürdük. Ha, kalanlar kaçtı mı? Çok güzel. Şunu hemen lootlayalım. Bundan güzel şeyler çıkabilir. Çıktı. Ama kullanamıyoruz. Neyse. Şimdi asıl boss gelecek herhalde. Katıl bize yoldaş.
Damn you, Cry!
Ha sen boss değil miydin? <laughs> Ben sabahtan beri onu boss olarak bekliyorum ya.
Thanks for busting me out, kid. Who are you?
Sadece yoldan geçen bir
What's your name?
şeyim, yolcuyum.
Oh, well, I'm heading to Kupa Keep.
Eren.
See you there, I guess.
Görüşürüz. Çok güzel. Level atladık mı? Atladık. Artık yeni büyü alabiliriz. Açılsanıza. Level altıda açılıyormuş. O zaman e, Dragon Breath'in bir tane daha alırsak ne oluyormuş? Üstündeki ve altındaki hedeflere de vuruyormuş. Şuna bakalım. Defansını düşürüyor. Hem bizim target'i hem targetin arkasındaki target'i. Şey, hedefi. Bilemedim. Bunu alacağım ya. Dragon Breath en sevdiğim büyü. Bakalım perk'ümüz var mı? Yok. beş friend daha gerekiyor bize. Şimdi questlerimize bakalım ne yapmamız gerekiyor. Bunlar yan görevler. Bunlara sonra bakarız. Cartman'e geri gidiyoruz. Hemen bir tane şey bulalım. Hızlı gitme noktası bulalım hemen bir tane. Ne haber tatlım?
Get your gross ass out of here!
Şurada var.
<laughs>
Geldim kralım. Lordum.
Gentlemen, thanks to the new kid, our entire army is assembled.
Ben olmasaydım bir hiçsiniz.
It is my belief that the new kid deserves to rank up in level.
Rank atladık.
To honor his efforts, he will no longer be called Douchebag. New kid, I hereby dub you Sir Douchebag.
Sir olduk. Hep sir olmayı istemişimdir.
Congratulations. But now it is time for us to take back that which is rightfully ours. A carrier raven has come with news that the Stick of Truth has not yet been taken to the Elven Forest. It is in the possession of the Bard.
The Bard? Oh God, not the Bard!
Bard kim?
The Bard is a level ten drow elf who can use magic to enchant and destroy his enemies.
Level onmuş.
Are you ready to continue your training? Then make haste to the training grounds.
Ne oldu? Yanıyoruz. Elimizdeki ne?
Aa, yeni silah vermiş bize. Çok güzel. Burada da yeni... Aa, bir sürü hepsi değişmiş. Hmm, iyice mage olduk artık. Bas gitar mı? <laughs> Şunları bir satalım. Bakalım yeni alabileceğimiz bir şeyler var mı?
What you? You want me to fight with you? Okay, this paladin is ready to kick some ass. What you? You want me to fight with you?
Hayır ya, ben silah milah almak istiyorum. Nerede bu?
Okay, this paladin is ready to kick some ass.
Siz niye burada gizleniyorsunuz? Tifsiniz diye mi? Neyse, yeni büyü öğreneceğiz herhalde.
I'm going to teach you how to use a ranged magic attack. It's not easy, but being able to cup a spell from a distance can save you in battle.
Hmm, uzaktan büyü öğreneceğiz.
Allow me to demonstrate. Yeah!
<laughs>
Let me show you one more time. Watch closely.
Ya yine mi? Hayır ya, istemiyorum bunu ya.
You see how it works? Now you try. Way back from where you're standing. Cup the magic and throw it at your opponent.
Yapamadım yine. Yine yapamadım. Ha, frekans. Buldum.
No, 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 you gotta fill your hand all the way.
Frekans orada okla gösteriyormuş.
Remember, open one hand and fart in the other, and you will have a potent weapon in one of your hands. Let me show you one more time. Watch closely. Yeah! You see how it works? Now you try.
Buradan bu tarafa alacağız sanırım.
Way back from where you're standing. Cup the magic and throw it at your opponent.
Bir kez daha deniyoruz. Oldu. Başardım.
Yes, yes! But now let us see how you fare against a real opponent.
<laughs> Yine Kenny'e yapacağız galiba.
Hey, Malkinson! Malkinson, could you come help us with something?
Ha iyi, en azından Kenny'e yapmıyoruz bu sefer.
Don't touch it, just give me shit.
Yes?
<laughs>
Uh, hey, Scott, could you, um, spar with Douchebag real quick? He's gonna try out a new move.
Ya tam pislik. Hayır, ne yapıyorsun? İndir o eli.
Now, Douchebag, cup a spell!
Yanlış yaptım. Evet.
Ah! Yeah, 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 ah!
<laughs>
Dude, that was sweet! You threw that shit right in Scott's face! <laughs> All right, Scott, go back to your post. Thank you. <laughs> Use it wisely in battle, Douchebag, and never on a man's balls.
Asla kimsenin toşbilerinde bu büyüleri kullanmayacağız.
If the carrier ravens are correct, the bard is hiding out at the Inn of the Giggling Donkey. We must find him before he's able to take the stick back to the Elven Forest.
Let us find the bard and bring him to justice!
Make haste to the Giggling Donkey!
Holy Butter. Yeni buddy'miz olsun artık ya. Topluca mı savaşmaya gidiyoruz acaba? Hayır.
Douchebag, I'm staying back here to guard the base.
Şuradan
Here's what we sell today.
yeni silahlar. Bakalım öncelikle...
Got something you want to sell?
Aa, hayır, yanlışlıkla sattım. Geri. Değil, bu da değil. Junk nerede? Junk. Ha. Bunları satacağım. Paramız da çok oldu. Hepsini sat, hepsini.
Şöyle yapalım. Ki ben zaten bunları büyük ihtimal montajda keserim.
Got some pretty good wares here.
Evet. Şimdi bakalım var mı alabileceğimiz bir şey. Birkaç tane potion alalım.
Hey, nice purchase.
Birkaç tane kaldırmak için şey revive potion alalım.
Good choice.
Water, water balloon ne işe yarıyor? Ha, bonuslarını silemiş. Neyse. Geri diyorum. Silah. Want, want, want. Yok. Bekleyelim. Hmm. Bu armor güzelmiş de bizimkinden iyi mi acaba ya? Şimdi yirmi dolar da vermeyelim şuna. Bunlar zaten bize göre değil. Biz mage'iz. <laughs> Yok, saçımız da iyi. Hmm. Ha, ekleyebiliyoruz. Şey, alalım bunları.
All yours.
Silahımıza özellik ekliyoruz. Bunları alamıyoruz daha levelimiz yetmediği için. Bakalım şimdi. Şunu modify deyip buradan evet. On fire damage. Bunu ekleyelim. Bir de bu neymiş? On damage istemiyorum. Bunu ekleyelim. Çok güzel oldu. Silahımız mükemmel oldu. Close. Şimdi görevlerimize devam edebiliriz. The Bard. Görevimiz neymiş hemen bakalım. Giggling Donkey ininde buluşacağız. Orası neresi? Burası mı? Burası değil. Bu yine aynı görev. Burası. Biz neredeyiz? Buradayız. Hemen bakalım hızlı şeyle. Neredeydi Wonk Wonk? Bu ne burada? Ha, bu şeyi. Aa. Şey yok. Düdüğümüz gitmiş. Yolda giderken demek ki bizi tehlikeler bekliyor.
There it is.
Ha yok, gelmişiz bile ya.
The Inn of the Giggling Donkey. Paladin, are you sure the bard is hiding out in there?
What Trevor says.
Bard kim çıkacak acaba?
Carrier Raven, Butters!
Sorry, sorry, that's what the Carrier Raven says.
Craig and Token, guard the back door. Butters, Kenny, Sir Douchebag, let's go inside.
Stay close, Sir Douchebag. The end of the Giggling Donkey harbors the scum of Altara. A glass of meadle wine, please. No meadle wine today, only fairy ale.
Meksikalı.
A pint of fairy ale, then. So, has, um, anyone seen the bard lately?
<laughs> Kenny de yanımızda.
A cup of fairy ale isn't much if not accompanied by some bardic poems and songs.
Bunlarla kapışacağız mı?
Sure, he's here, all right. He's got a room down in the cellar. Ah, and I shall pay handsomely for his services. Sir Douchebag? Butters, Douchebag, go down and flush him out. Princess Kenny and I will be waiting here to murder him. Remember, the bard can use songs to enchant. Don't let him get to you.
South Park'tan bugünlük bu kadar. Yarın Bart'la kapışmaya gidiyoruz. Bugün burada keseyim. Çünkü heyecanı yarına kalsın. Bu arada belirtmek isterim. Abone sayım yüze yaklaştı. Bu benim için çok iyi ve önemli. Beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Daha da desteklemek istiyorsanız ve abonesiniz ve ben ne yapacağım diye düşünüyorsanız abonelikten çıkın, bir daha abone olun. Süper destekleyin beni. South Park'tan bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Yeterince söylememişim gibi bir daha söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.